yedi Temmuz iki bin yirmi iki Perşembe, Ankara At Yarışı tahminlerimize hoş geldiniz. Öncelikle, yayınlarımızı takip edip, videolarımızı beğenen herkese, şimdiden teşekkür ederiz. Ankara programında dokuz koşu var. Tüm koşulara tahmin vereceğiz. Sahadan duyumlar ile, Yıldızlı Bülten ekibinin hazırladığı yorumları, sizlere aktaracağım. Şimdi tahminlerimize geçelim. Birinci koşu. İki yaşlı İngilizlerin, maiden yarışı, bin iki yüz metre çim pistte koşulacaktır. Bu koşudaki favorimiz, dört numaralı Proventus olacaktır. Yaklaşık kırk dört günlük bir aradan sonra bu yarışa katılacak. Son çim yarışında, ağır kanlı olduğunu gördük. Bugün, kısa ara sonrası iyi hazırlıklar ile bu yarışa katılacak. Takı değişikliklerinin mutlaka işe yarayacağını düşünüyoruz. Bu kez Müslüm Çelik idaresinde, kendisini kazanmaya yakın görüyoruz. Net favorimizdir. Rakipleri ise, iki numaralı North Iron ve beş numaralı Sabırhan olacaktır. Bu koşu için sıralamamız, dört, iki, beş şeklindedir. İkinci koşu. dört yaşlı dişi Arap atlarının katılacağı, kısa vade altı yarış, iki bin metre kum pistte koşulacaktır. bir numaralı Aferdita ve iki numaralı Goşa, rakiplerinden farklı isimler. Benzer stile sahip, yarışı önlerde götüren süratli atlardır. Aferdita daha seri bir isim olduğu için, liderliği alarak yarışacaktır. Goşa da bu gruptaki tek ciddi rakibi olduğu için, onu yakın takip ederek elinden kaçırmayacaktır. Goşa'nın, startta çok takılmadığı sürece, Aferdita'yı geçme şansını yüksek görüyoruz. Her ihtimale karşı, bu iki atı ayrımsız yazarsak, muhtemelen rahat bir yarış izleriz. Sıralamamız, bir, iki şeklindedir. Üçüncü koşu. İki yaşlı İngilizlerin, maiden yarışı, bin iki yüz metre çim pistte koşulacaktır. Bu koşunun, diğer maiden yarışa göre, daha zor bir yarış olacağını söyleyebiliriz. Sahadan duyumlara göre şans vereceğimiz isimler, bir numaralı Azmin Zaferi, dört numaralı Dark King, altı numaralı Starks Gold ve iki numaralı Bold Champ olacaktır. Rakiplerine göre daha hazır görünen bu dört taydan, bir birinci çıkmasını bekliyoruz. Bu koşu için sıralamamız, bir, dört, altı, iki şeklindedir.
Dördüncü koşu. dört ve yukarı yaşlı Arapların, handikap on altı yarışı, bin dokuz yüz metre çim pistte koşulacaktır. Bu koşu, aynı zamanda ikinci altılı ganyanın, başlangıç ayağı olacaktır. sekiz numaralı Lazoğlu'mun son yarışını çok beğendik. Takı değişikliği işe yaramış. Bugün bir tık sert gruba çıkıyor olsa da, boş kilosu ve binici değişikliği avantajlarını da yaşayacak. Umarız gerilerde bekleme yapmaz. Çünkü yarış ağır tempoda geçecek ve bu grupta önlere yakın giden atlardan biri yarışı kazanacak. Lazoğlum iç kulvar avantajı ile, ilk dört sırada yarışı takip ederse, kazanma ihtimalini yüksek görüyoruz. Aksi halde, üç numaralı Baba Kıvırcık ve altı numaralı Büyük Kale'nin devreye gireceğini düşünüyoruz. Bu şartlarda çok koşan isimler, iki numaralı Hosli ve dört numaralı Sevalcan'ı da ihmal etmemek gerekir. Bu koşudaki rakamsal sıralamamız, sekiz, üç, altı, iki, dört şeklindedir. Beşinci koşu. üç yaşlı İngilizlerin, şartlı beş yarışı, bin iki yüz metre kum pistte koşulacaktır. beş numaralı Cemalcan, gruptan farklı bir isim. Şimdiye kadar hep kolay yarışlar kazandı. Yarışın gidişatı bu at için önemli değildir. Formda olduğunda, bu tip grupları kolay geçebilen çok kaliteli bir isimdir. Bugün için kendisini banko yazmayacağız. Çünkü çok uzun bir arası var ve yeterli işlere sahip gözükmüyor. Kalitesi ile yine kazanması muhtemeldir fakat, bu tip riskli faktörler varken, yıkmayı düşünmek mantıklı seçenektir. Biz yanına iki at yazacağız. İkisi de yarışı önlerde götüren atlar. Eğer Cemalcan bugün geçilecekse, geriden gelen bir ata değil de, önde giden atlara geçilecektir. Bu ihtimalde iki isim karşımıza çıkıyor. bir numaralı Avalanche ve sekiz numaralı Gülnişan. Avalanche, iç kulvar avantajı ile mutlaka öne düşmek isteyecektir. Fakat son yarışını kaçarak kolay kazanan Gülnişan da, dış kulvardan doldurarak gelip, ısrarla liderliği isteyebilir. Sürekli Cemalcan'a binen Müslüm Çelik, bu kez Gülnişan'ı tercih etti. Bu atın liderliği almasına izin verirlerse, çıktığı gibi bitirebilir, dikkat edin. Bu iki isim, önde çok aşırı yüksek tempolara girmezse, düzlükte Cemalcan'a direnebilirler. Bu senaryo, Cemalcan'ın kötü koşmasına bağlıdır. Çıkıp da ben koşacağım derse, bu grupta rakip tanımayacağı bellidir. Güvenenler tek bırakabilirler. Biz bu koşuyu, beş, bir, sekiz sıralaması ile geçeceğiz.
Altıncı koşu. üç yaşlı dişi Arap atlarının katılacağı, şartlı dört yarış, bin dört yüz metre çim pistte koşulacaktır. Bu koşuda sizlere bir banko önereceğiz. Yarışta ağır bir tempo bekliyoruz. Liderliği bu kez kolay tempoda alacak olan bir numaralı Ateştay, bu rakipleri yanına yanaştırmadan çıktığı gibi bitirecektir. kırk günlük ara sonrası hazırlıklarını çok beğendik. Bizce banko olarak yazılabilir. yedinci koşu. üç ve yukarı İngilizlerin, şartlı dört yarışı, bin dört yüz metre çim pistte koşulacaktır. iki numaralı Yıldız Tozu, liderliği alarak yarıştığında daha başarılı oluyor. Bugün ağır tempolu bir gidişat olacak. Yıldız Tozu muhtemelen önde boş kalacaktır. Kilosu ağır olsa da, bu gidişatta kazanma şansı yüksektir. Ancak kilo avantajı olan altı numaralı Atıcı Bey ile, üç numaralı The Plucky'yi ihmal etmek istemiyoruz. Bu koşudaki rakamsal sıralamamız, iki, altı, üç şeklindedir. sekizinci koşu. üç ve yukarı yaşlı dişi İngiliz atlarının katılacağı, handikap on altı yarış, iki bin yüz metre kum pistte koşulacaktır. Bu koşuda yarışın gidişatı, sonucu oldukça etkileyecektir. üç numaralı Minerva McGonagall ve altı numaralı Narlıca Güzeli, yarışın temposunu ağır tutarak yarışabilirler. Eğer bu iki at, boş kiloları ile önde rahat bırakılırsa, aralarına at sokmadan yarışı bitirebilirler. Gruptan farklı handikap puanına sahip olan iki atın, bu kilo farklarında devreye girme ihtimallerini zayıf gördük. Yine de tutanlar varsa kuponlarına ekleyebilirler. Biz bu koşuya sadece bir at daha yazacağız. Bu isim de dört numaralı Express Kitty olacaktır. Yarışın süratli tempoda geçme ihtimalinde, sonlarda devreye girebilecek tek isim, boş kilolu Express Kitty olabilir. Bizce sağlam kuponlara bu atı da eklemek gerekir. Bu koşu için sıralamamız, üç, altı, dört şeklindedir. dokuzuncu koşu. dört ve yukarı yaşlı Arapların, satış bir koşusu, bin altı yüz metre çim pistte koşulacaktır. Bu satış koşusunda riske girmemek gerekir. İstikrarsız atların mücadelesinde, toplamda on atı ön plana çıkardık. Sizler için bir sıralama oluşturduk. dokuz numaralı Alacaatlı, on altı numaralı Alemin Kralı, on numaralı Ruşen Ali, beş numaralı Küçük Şimşeğinoğlu, üç numaralı Bertan, iki numaralı Asfalt, bir numaralı Sondemirkır, on dört numaralı Ağacabeyi, altı numaralı Memocandır ve sekiz numaralı Akbatur sıralamasını, bütçelere göre değerlendirebilirsiniz.
Bu arada, on dört numaralı Ağacabey'in yarış hayatını devam ettirmesi için, bir tabela yapması gerektiğini belirtelim. Varsa tuttuğunuz atlar, eklemenizi önerebiliriz. Bu koşu için rakamsal sıralamamız, dokuz, on altı, on, beş, üç, iki, bir, on dört, altı, sekiz şeklindedir. Ankara yorumlarımız bu kadar. Yorumlarımızı okuyup değerlendirirken, kendi tuttuğunuz isimlere yer vermeyi unutmayınız. Bu yorumlar, yarışlardan bir gün önce hazırlanıyor. Sizlere en faydalı bilgileri aktarmaya çalışıyoruz. Ancak yarış günü olabilecek değişiklikleri, mutlaka takip etmenizi öneririz. Videomuzu beğendiyseniz, kanalımıza abone olup yeni videolarımızdan haberdar olabilirsiniz. Herkese bol şans dileriz. İyi akşamlar.